Oğlum?
Bu orada, orada, orada diyor.
Recep abi oraya mı yapmışlar? Uğurları. Ne yapmışlar oğlum?
Orada yaptı, orada yaptı.
Kim yaptı?
Recep yaptı, orada yaptı, Recep yaptı dedi.
Allah Allah. Niye öyle bir şey yapmış?
Orada yapmış, orada yapmış.
Onu kaç tane
Orada yapmış, orada yapmış, orada yapmış.
Kaç yere yapmış?
3.
3 yere.
3, 3, 3, 5, 6, 10, 10, 10, 5 var.
Ha.
Onlar var. 10, 10, 10, 10, 10 var.
Onu oraya mı yapmışlar?
Aa.
Kim yapmış?
Orada, şu orada. Bu Dodama var. Dodama, Dodama var.
Ha.
Dodama, Dodama, Dodama. Orada, orada yaptı. Burada yaptı, burada, burada, burada. Efendi yaptı. Orada bak. Bak arabanı. Bak burada. Böyle yaptı. Bu.
Hmm.
Dodama var. Bak Dodama var, Dodama var. O bu var. Dodama var. O Dodama var. O Dodama var. O yaptı. O yaptı. O yaptı. Dodama var. Dodama, Dodama var.
Ha.
Dodama var. Dodama var. Dodama, Dodama, Dodama var.
Anladım oğlum.
Dodama var. Dodama var.
Kim yapmış oğlum onu?
Recep yapmış, orada Recep yapmış.
Uğurlar yapmış mı?
Yapmış.
Niye?
O yapmış, o da yapmış, ona dalmış, ona dalmış.
Seni sinirlendiler mi oğlum?
Hı.
Niye sinirlendiler seni?
Ona yapmış, ona yapmış. Ona yapmış, ona yapmış.
Allah Allah.
Ona yapmış.
Nereye yapmışlar Hamza?
O yapmış, o yapmış.
Hep oraları yapmışlar he?
Hı.
Ha, annen bir şey söyledi mi?
Hı. Anne ona dalmış, ona da yapmış, ona dalmış, tutana demiş annene.
Ha.
Tutana demiş.
Ha.
Anneniz bu. Bu. Bu 10, 10, 10, 10, 10. Buna dalmış.
Anladım oğlum.
Ona da buna da almış, buna da. Buna da. Oy, o buna da yapmış. Gelem yapmış, gelem yapmış.
Tamam.
Gelem yapmış, gelem yapmış.
Ha. Sen onlara kızdın değil mi?
Hı. O dedi, ona dedi, demedi. Annenin dedi, gitti eve, yattı eve, köpek geldi, araba geldi.
Ha, sen Uğur'u dövdün mü?
Araba geldi, annene aldı, annesi aldı, buna ne aldı, dede sana aldı, dükendi aldı, aldı, onu da aldı.
Ha. Tamam oğlum.
Arabanı aldı, bunu arabanı aldı, buna da aldı, buna da buna da aldı.
Ha.
Gelemedi aldı, gelemedi, gelemedi.